Kıymetli basın mensupları, bilgilendirme toplantımıza hoş geldiniz. Maalesef ki acı bir afetin ardından bir aradayız. İki önemli başlığımız var burada. Deprem sürecinde Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası olarak ne yaptık? Bundan sonra da neler yapacağız? Planlarımız nelerdir? Deprem sürecinde ne yaptık? Öncelikle yüzyılın felaketi olarak adlandırılan ve 10 ilde yıkıma sebep olarak ilimizde 179 toplamda yaklaşık 36 bin insanımızı kaybettiğimiz afetin hemen ardından sahaya çıkarak çalışmalara başladık. Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası yönetimi olarak yönetim kurulu ve meclis üyeleriyle tek yürek depremzedelerin yanında olduk. İlk olarak kriz masası kurduk. Valimiz, kaymakamlarımız, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu ve Oda Borsa Başkanlarıyla direkt iletişim sağladık. Bölgede ihtiyaçların karşılanması için AFAD'dan gelen bilgilere göre doğru ekipman ve malzemelerin bölgeye sevk edilmesi adına çalışmaları bu kriz masasında yürüttük. Ayrıca ekipler oluşturarak afet bölgesinde hem yardım hem incelemeler yapılması yönünde gerçekleştirildiği çalışmaların sonuçlarını ilgili kamu kurumlarıyla paylaştık. ŞUTSO olarak yardım toplama merkezi kurduk. Buradan tır, kamyon, hafif ticari araçlar dahil toplamda 155 araç ile temel ihtiyaç malzemelerinden oluşan malzemeyi Şanlıurfa, Adıyaman, İslâhiye, Kahramanmaraş, Pazarcık ve Hatay'daki depremzedelere ulaştırdık. Sivil toplum kuruluşları, dernek ve özel işletmelerden gelen ve içerisinde temel ihtiyaç malzemelerinin olduğu tır, kamyon, hafif ticari araçlar dahil yaklaşık 20 araç direkt Şanlıurfa AFAD deposuna yönlendirerek dağıtılması sağlandı. Şanlıurfa'nın muhtelif bölgelerinde binlerce kişiye içeriğinde yemek ve ayran olan gıda paketi Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası olarak dağıttık. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin binalardaki hasar tespitlerinin hızlı bir şekilde yapılması için 3 araç temin ettik.
Bundan sonraki süreci yönetmek üzere planladığımız çalışmalarımız nelerdir? Öncelikle Sağlık Müdürlüğü koordinasyonuyla depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza psikolojik destek sağlayacağız. Tüccar ve sanayicilerimizin mevcut hasar durumlarının tespitine yönelik valilik koordinasyonunda bir çalışma başlatarak Ticaret Komisyonu kurduk. 29 meslek komitesi başkanlarımızı konuyla ilgili bilgilendirerek sektörlerdeki durum tespiti yapmalarını istedik. Çalışmalarımız sürüyor. Ayrıca deprem felaketinin yaşandığı 10 ilde uygulanmak üzere deprem dolayısıyla yıkılan fabrikaların yeniden imarını sağlamak, elektrik, su ve doğalgaz altyapılarında oluşan hasarı gidermek, yeni üretim tesislerinin açılmasını hızlandırmak ve ekonomik hayatın acilen normalleşmesini sağlamak adına ilgili bakanlıklara ve TOBB'a resmi yazı göndererek yeni teşvik ve destek çağrısında bulunduk. Üretim tesislerinin kullanıldığı enerji fiyatlarında fatura desteği ve birim fiyat indirimi için çalışmalara başladık. Çek ve banka ödemelerine yönelik bankaların 6 ay faizsiz kredi desteği sağlaması için çalışmalara başladık. Deprem bölgelerinden gelecek yatırımcı ve üreticilere alan sağlaması adına Şanlıurfa OSB'nin ilave alanın acilen imar çalışmalarının yapılması için çalışmalara başladık. Odamızın kuracağı ŞUTSO OSB'nin altyapı çalışmalarının hızlanması ve onayının alınması için çalışmalara başladık. Ayrıca Akçakale sınır kapısının ticari faaliyetlere açılması için çalışmalara başladık. Deprem bölgesinde konteyner kentlerin kurulması için çalışmalara ve girişimlerde bulunduk. İlimize diğer deprem bölgelerinden gelecek olan göç dalgasını daha doğru yönetebilmek adına Şanlıurfa İl Göç İdaresi Müdürlüğü ile direkt temasa geçtik. Bu arada malumunuz olduğu üzere ilimizde AFAD arama kurtarma ekipleri 9 Şubat 2023 tarihinde çalışmalarını tamamlayarak diğer illere sevk edildi. 13 Şubat 2023 Pazartesi'den itibaren normalleşme görülmeye başlandı. Sanayi tesislerimiz normalleşme süreciyle birlikte yavaş yavaş üretime kaldıkları yerden devam ediyor.
Yaptığımız tespitlerde hasarı olmayan esnaflarımızın yaklaşık %60'ı ticari faaliyetlerine başladı. Kalan %40'lık kesim ise tedbir amaçlı faaliyetlerini durdurmuş durumda. Memleketimiz çok ama çok kıymetli. Bilgimiz, tecrübemizi, aklımızı, yüreğimizi ve tüm gücümüzü ortaya koyarak bu zor günleri hep beraber hızla aşacağız. Daha önce başardık, yine başaracağız inşallah. Değerli basın mensupları, konuyla ilgili sorularınız varsa alabilirim. Buyurun Ayın Bey.
Açıklamalarınız için teşekkür ederim. Başta hepimize, ülkemize, yani sanayimize, vatandaşımıza, herkesinden herkese geçmiş olsun. Az önce yaptığınız çalışmaları bahsettiniz, işte gıda dağıttınız, şey yaptınız. Yani bunun mali boyutu odaya ne kadardır? Yani şu mali boyutuyla ilgili bir rakam verebilir misiniz?
Şimdi biz yardımlara, çalışmalara devam ettiğimiz için
Yani şu ana kadar ne kadarlık bir destek sağlamış oldu?
şimdi bunu aslında açıklamak çok doğru bulmuyoruz da biz Ticaret Sanayi Odası olarak elimizden geleni yapıyoruz. Ama şunu söyleyebilirim, yani valilikten, AFAD'dan sonra Urfa'da en çok yardım desteği sağlayan ve sahada olan kurum Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası olduğunu gördük biz sahada. Çünkü deprem anından itibaren bizler sahadaydık. Düne kadar da sahada devam ediyorduk. Bu arada da Adıyaman'a yöneldik. Tabii bu sadece Şanlıurfa'da değil. Adıyaman, Maraş, Hatay, İslâhiye, Pazarcık buralarda da çalıştık. Ama özellikle Urfa'da valilik, AFAD, yani devletten sonra en çok çalışan kurumuz bizler.
Teşekkür ederim.
Başkan, depremden dolayı sanayide işini durduran işletme sayısı ve işini kaybeden işçi sayısı belli mi? Orada bir çalışmanız oldu mu?
Şimdi onunla ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu %60 faaliyetlerini sürdürüyoruz zaten belirttiğimiz gibi. %40'lık kesimde de tam tespitler yapıldıktan sonra sizlere bildireceğiz. Yalnız bizim sanayi tesislerimizde herhangi bir yıkım, hasar falan yok. Onu size söyleyebiliriz yani.
Tamam başkanım, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz sizlere. Hepimize geçmiş olsun.